Deneme 1-2. Evet arkadaşlar. Hepinize selam, ben Meriç. Arkadaşlar, YouTube canlı yayın yasağım kaldırdı artık en sonunda. Zaten biliyordum abicim böyle bir şey olacağını. Çok mutluyum arkadaşlar şu anda, harika. Arkadaşlar, hepinize selam, ben Meriç. Arkadaşlar, şu anda öyle mutluyum ki. YouTube canlı yayın yasam kal... Oha, 3 like. Arkadaşlar, çok teşekkür ederim 3 like atana. Ne oldu lan? Evet, tamam. Böyle beyler. Videoya tıkla. Böyle tamam. Oha. Arkadaşlar <laughs> 3 kullanıcı olduk beyler. Sizinle birlikte bunu da paylaşmak istedim arkadaşlar. Beyler niye böyle kasıyor? Onu anlamadım lan. Arkadaşlar, bu Streamlabs'e ne oluyor? Normalde de böyle kasıyordu.